Son on iki haftadır altın fiyatları aralıksız bir şekilde yükseliyor. Bu bir rekor. Şu ana kadar aralıksız on iki haftadır altın hiç yükselmemişti. Şimdi on üçüncü haftadayız. Bakalım haftanın bitmesine daha üç gün var. Altın yükseliş trendini devam edecek mi? Ama rekorlar da kırılmaya devam ediyor. Dün kapalı çarşıda gram altının fiyatı üç bin beş yüz lirayı da geçti. Peki yükseliş daha nereye kadar devam eder? Yanıtına bakalım.
Vallahi biz de şaşırmış durumdayız. Altın aldı başını gidiyor.
Altın her zaman yatırımcının yüzünü güldürür zaten.
Trump geldi, altın rekora koştu. üç bin beş yüz lira oldu olacak derken gram altın üç bin beş yüz lirayı geçti.
Yüksek, bayağı yüksek.
Ah bu Trump ah var ya. <laughs> Dediğim gibi biz inşallah...
Trump geldi, altın uçtu.
Aynen öyle. Trump geldi, altın uçtu.
Altını tutabilene aşk olsun, öyle ki altında ard arda rekor yükselişler var. Gram altın seneye iki bin dokuz yüz altmış beş liradan başlamıştı ama bakın bir buçuk ayda çeyrek altın beş bin yedi yüz lira. Yarım altın on bir bin dört yüz lira ve tam altına baktığımızda yirmi iki bin sekiz yüz lira rakamını görüyoruz. Yine ata lirası da yirmi üç bin beş yüz lira.
Şöyle bir Trabzon hasır setimiz bile e, sene başında e, üç yüz otuz bin T L idi. Şu anda dört yüz otuz bin T L.
Yatırım amaçlı alıyoruz. Yani değerlendirmeye çalışıyoruz paramızı.
Gram altın seneye iki bin dokuz yüz altmış beş liradan başladı ve ard arda rekor yükselişlerle birlikte sadece bir buçuk ayda gram altında beş yüz liranın üzerinde bir artış söz konusu.
Dün yüz gram altını üç yüz kırk beş bin T L'ye satıyorduk. Şu anda da üç yüz kırk dokuz bin T L. Yani arada dört bin T L fark var.
Sadece bir günde.
Sadece bir günde biz de şaşırmış <laughs> durumdayız.
Gram altın tarafında yılın ikinci yarısı ile alakalı dört bin dört bin beş yüz lira aralığıyla alakalı beklentimiz var.
Son dönemde altın yatırımcısı gramın dışında, çeyreğin dışında işte bu ajda bilezikleri alarak yatırım yapmaya başladı. Çokça talep ediliyor. Peki bu ajda bilezikte bir gündeki fark ne kadar?
beş yüz T L fark etti on gram bilezikte.
Yeni yıla girdiğimiz dönemde uzmanlar gram altında Temmuz'da yaklaşık gram altının dört bin lirayı göreceğini söylemişti ama daha bir buçuk ay içerisinde gram altın iki bin dokuz yüz altmış beş liradan üç bin beş yüz lira sınırına geldi. Peki bundan sonrasında gram altında beklenti ne?
Ve gram altında kısmen bir geri çekilme olabilir. Ama orta ve uzun vadeye baktığımız zaman yine yeni rekorlara hazırlıklı olmak lazım.